Merhaba güzel çocuklar. Evler, evde daha çok zaman geçirdiğimiz şu günler için ben de size bir masal okumak istiyorum. Bu benim oğlumun çok sevdiği bir masaldı. Umarım siz de beğenirsiniz. Postacı Pierro ile Gece Bekçisi Marcelo. Evde kaldığımız günlerde güzel öykü kitapları ve müzik bizim için harika iki kaçamak olabilir. Bu kitap size onu anlatıyor. Evet, masalımıza başlayalım. Postacı Pierro ile gece bekçisi Marcelo aynı evi paylaşıyorlardı. Evleri küçük ama çok şirindi. Mutfakları güzelce döşenmişti. Yatak odasında yumuşak bir yatakları vardı. Salonda büyük bir televizyonları, kitaplığın raflarında da kırmızı balıklarının kavanozu, kitapları ve dergileri vardı. Aslında Pierro ve Marcelo birbirini fazla görmüyorlardı. Çünkü aynı evde otursalar da biri gece kalıyordu, öteki ise gündüz. Pierro eve her gün yedide gelir, bisikletini evin giriş kapısının yanındaki duvara bırakırdı. Tam o sırada Marcelo ceketinin düğmelerini ilikleyip çıkmaya hazırlanıyor olurdu. Marcelo herkes uykudayken çalışan bir gece bekçisiydi. Her gece bisikletine atlayıp akşamın yedisinden ertesi sabah yediye kadar gezer dururdu. Eve döndüğünde de bisikletle işe gitme sırası gelen Pierro önce postaneye gidip dağıtacak mektupları teslim alır, sonra da dağıtıma başlardı. Bu düzen gerçekten de kusursuz gibiydi. Bir ev, bir bisiklet ve saat kadar dakik iki arkadaş. Pierro bir gece uyuyup gündüz pedal çevirirdi. Marcelo gündüz uyuyup gece pedal çevirirdi. Kış bastırdığında rüzgar şiddetini arttırmıştı. Gece gündüz durmaksızın esiyordu. Bir gün postacı Pierro üşüttüğünü fark etti ve eve her zamankinden beş dakika daha erken gitti. Burnunu silip kendisine ballı sıcak bir süt hazırlamak istedi. Pierro eve girdiğinde Marcelo'yu mutfakta kahvaltı ederken bulacağından emindi. Fakat mutfak bomboştu. Marcelo! Pierro bütün evi dolaştıktan sonra yatak odasına girdi. Kulağına belli belirsiz bir sızlanma geldi. Ses kalın yorganın altından geliyordu. Buradayım, iyi değilim. Çok kötü soğuk aldım. Bugün işe gidemeyeceğim. Ben de soğuk aldım diye cevap verdi. Yatağa gelip oturdu Pierro. Hapşu!
Ballı sıcak bir süt hazırlayacağım dedi ve gürültüyle sümkürdü. Marcelo da sümkürdü ve hemen ekledi. Hayır hayır, hiç faydası olmuyor. Şekerli ve limonlu bir çay içmem gerek. Pierro burnunu çekerek homurdandı. Hayır, ben çay sevmem ki, sütü tercih ederim. Bir türlü anlaşamadılar. İkisi birlikte mutfakta otururken biri şekerli ve limonlu çayını, diğeri de ballı sıcak sütünü içiyordu. Derken televizyon izleme zamanı geldi. Yarışmayı açsana dedi Marcelo. Hayır, şu macera filmini izleyelim. Yine bir türlü anlaşamadılar. Televizyonu kapattılar. Birisi kitabını alıp koltuğa kuruldu. Öteki de somurtarak pencereden dışarı izlemeye koyuldu. Yatma vakti geldiğinde işler daha da karmaşıklaştı. Yatak ikisi için de çok küçüktü ve Pierro'nun sevdiği yastık Marcelo için fazla yumuşaktı. Marcelo'nunki de Pierro'ya sert geliyordu. Of diye bağırdı Pierro. Öf diye homurdandı Marcelo. Çok kötü bir gece geçirdiler. Biraz soğuk algınlığı, biraz da yastık yüzünden ikisi de dinlenememişlerdi. Ertesi sabah hiçbir şey düzelmemişti. Ben kahvaltıda kurabiye yemek istiyorum. Pierro karşı çıktı. Ben reçel ve ekmek istiyorum. Herkesin farklı zevki ve alışkanlıkları vardır. Ama tabii ki benimkiler daha güzel. Hayır, benimkiler daha güzel. E, biraz müzik çalalım, dedi Marcelo. Ama bu konuda da tartışıp durdular. Ben sanat güneşi Pino'yu dinlemek istiyorum. Hayır, ben altın sesli Linda'yı tercih ederim. Bir türlü anlaşamadılar. Birden radyodan beklenmedik bir ses yükselmeye başladı. Gitmek istemiyorum, öyle iyiyim seninle. Zaman sanki sihirli, hep yanımda kal. Üzgün müsün? Ama niye? Eğer benimle kalırsan değişirim senin için. Sihirli bir oyundur sımsıcak arkadaşlık. Sen gitmek istiyor musun diye sordu Marcelo mendil ararken. Pierro mendilini arkadaşına uzatıp bağırdı. Hayır, burası benim evim. Ama burası benim de evim, dedi Marcelo gürültüyle sümkürürken. Pierro sihirli sihirli söylendi. Bu da benim mendilim. Marcelo mendili geri uzatırken kendini savundu. Bunu sen verdin bana. Hani benim mendilimin üzerinde oturuyorsun. Pierro ayağa kalktı. Tam o anda radyo sanki sihirliymiş gibi yeniden çalmaya başladı. Gitmek istemiyorum. Öyle iyiyim seninle. Zaman sanki sihirli. Hep yanımda kal. Üzgün müsün? Ama niye? Eğer benimle kalırsan değişirim senin için. Sihirli bir oyundur sımsıcak arkadaşlık.
Müzik sihirli bir oyun gibiydi. Ama Marcello'nun kavgaya başlamasıyla bitiverdi. Bu böyle yürümüyor. Hiçbir konuda anlaşamıyoruz. Bu senin suçun. Hayır, senin suçun. Öf diye bağırdı Pierro. Of diye cevap verdi Marcelo. İkisi de uzlaşmak istemiyordu. İkisi de koltuğun iki ucuna somurtarak oturdu. Ne konuşuyor ne birbirlerine bakıyorlardı. Arkadaşım gitti, sessizlik çöktü içime. Yalnız ve suskunum. Çabuk dön sevgili dostum. Senin bir eşini daha bulamam. Ne yapacağım bilemiyorum. Sensiz yemek bile yiyemiyorum. Kitap okuyamıyorum, keyif alamıyorum. Çabuk dön sevgili dostum. Senin bir eşini daha bulamam. Aynı anda ikisi de farkına varmadan aynı şarkıyı mırıldanmaya başladılar. Çabuk dön sevgili arkadaşım. Senin bir eşini daha bulamam. Ne güzel söylüyorsun dedi Pierro. Sen de hiç fena değilsin diye yanıtladı Marcelo. Mavi çiçeklerden bahseden şarkıyı biliyor musun? Hangisiydi o şey mi? O mavi çiçekleri görmek isterim dememiş miydin bana sen? Arzunun mavi çiçekleri, iyiliğin mavi çiçekleri. Ha evet evet bu işte bu çalan. Pierro sevinçle radyonun sesini açmaya koştu. Artık Marcelo şarkıyı yüksek sesle söylüyordu. Pierro da kendini müziğin ritmine bırakmış onun çevresinde dans ediyordu. Sihir bir işe yarıyor, fark ediyor musun? Pierro dans etmeyi bıraktı. Ne? Nasıl? Nihayet ikimizin de sevdiği bir şey bulduk. Öylesine duygulanmışlardı ki birbirlerine sarılıp neşeyle şarkı söylemeyi sürdürdüler. Arzunun mavi çiçekleri, iyiliğin mavi çiçekleri. Evden bir kutlama varmış gibi müzik sesleri yükseliyordu. Şarkı bittikten sonra iki arkadaş birbirlerine baktı. Gülümseyip konuşmaya başladılar. Seni her şeye itiraz eden suratsız biri sanıyordum. Ben de seni huysuzun teki sanıyordum. Oysa muhteşem bir sesin varmış. Senin de öyle. Birlikte şarkı söylemeye başlıyorlar. İkisi de hızla iyileşti ve işlerine döndüler. Ama o günden sonra bazı şeyler değişmişti. Pierro akşamları biraz daha erken gelmeye başlamıştı. Böylece Marcelo gece çıkmadan önce birlikte bir şarkı söyleyebiliyorlardı. Marcelo da sabahları biraz daha erken gelmeye başlamıştı. Böylece Pierro'yu uyandırabiliyor, ona güzel bir şarkı dinletebiliyordu. İnanılmazdı. Müzik sayesinde artık anlaşabiliyorlardı.
İki arkadaş artık pazar günleri yanlarına aldıkları radyoyla kırlarda gezintiye çıkıyorlardı. Birlikte şarkı söylerken insanlar durup onları dinliyordu. Ortalık bayram yerine dönüyordu. Yoksa müzik gerçekten sihirli bir oyun mu? Evet sevgili küçükler, evde daha çok zaman geçirdiğimiz bu günlerde güzel öyküler ve güzel bir müzik ve kendimize iyi bakarak bu günleri değerlendirebiliriz. Bizler hastanede sizlere temiz bir yarın vermek için çalışıyoruz. Unutmayın ki bu günler geçecek. Yakında yine kırlara, arkadaşlarınıza kavuşacaksınız. Okulunuz soğuk binası da sizin neşeli kahkahalarınızı çok özledi. Hepinize iyi uykular diliyorum. Süt içmeyi unutmayalım. İyi uykular.